Bunu normal bir sorun gibi görüp de korkup da oturacağına, susacağına, konuşmayacağına, savunmayacağına, haklarını aramayacağına.
It looks like you lost another one.
Bence bunları yapacağına bunu beka sorunu gibi görüp de savunmalı ve korumalısın. Çünkü bu beka sorunundan bile büyük bir sorun. Siyasi veya ideolojik bir sorun değil. Veya politik. Benim umurumda olan sadece adı üzerinde. Senin bir annen, kardeşin veya herhangi bir şeyin yok mu? Adı üzerinde. Onlara haklarını vereceğine sadece susup da susup da susup da izlersin oturup da hiçbir desteğe veya hiçbir propagandaya destek çıkmadan sadece oturursun ve konuşmazsın bile. Hatırlanmazsın, unutursun, unutturursun ve sonra da sonunda dersin ki neden oldu, korkuyorum falan filan, sokağa çıkamıyorum diye saçma sapan ağlarsın sonunda sen de. Bir cinsiyet meselesi değil bu. Senin cinsiyetinin de meselesi aslında. Sen nasıl doğacaksın onları savunmadığın durumda? Nasıl ha? Nasıl ha? Nasıl olacak bu? Mümkün bile değil. Sikik sikik bana gelme dilinle veya başka bir şeyle. Adı üzerinde önemli bir sorun. Bunun hakkında biraz kafa yorun. Az bir şey kafa yorun ve unutmayın her şeyi gündemden sildiğiniz gibi. Unutmayın. Adı üzerinde belli olan bir konu. Haklarını vermek cinsiyete değil. Senin annene, ablana veya başka bir sülalenden birine haklarını vermek mi ayıp bir şey? Ayıp ayıp, sus otur konuşma. Konuşma kızım vesaire demek mi? Bu mu? Bu mu senin anneliğin, babalığın veya herhangi bir kardeşliğin, bir şeyliğin? Bu mu? Buysa siktir git. Ve o ailede barınma veya aileyim diye konuşma. Çünkü sonunda biliyorum ki o da kaçmak için ya evlenecek ya da birine saracak kendini ve ölecek. Veya hiçbir şey olmamasına rağmen kendini açıklayamadığı ve sana ifade edemediği için ölecek. Belki kafası kesilecek, belki vurulacak, belki de ezilecek, belki daha da kötü şeylerle işkence edilerek ölecek. Ama sen sonunda saçma sapan bağıracaksın. Bağıracaksın ve niye öldü vesaire diye safsatalacaksın. Ve saçma sapan hakkını aradığını sanacaksın. Hakkını ara.